Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Günün ikinci videosuyla birlikteyiz. Galatasaray Kulübü Başkanı Mustafa Cengiz Galatasaray Televizyonu'nda açıklamalar yaptı. Günün ilk videosunda genel hatlarıyla ne söyledi bunlara baktık. Hakem hatalarını dile getirdi. Gerçekten de Galatasaray aleyhine çok sayıda hakem hatası oldu. Genel itibariyle etraflıca baktığımızda Sayın Başkan doğruyu söylüyor. Bu konuyla ilgili daha fazla detaya girmeye gerek yok. Fikrimizi paylaştık sizlerle. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu iyi niyetli derken Galatasaray taraftarının tepkisini çekti Sayın Başkan. Bu yaklaşıma haklı mı? Galatasaray taraftarının bu yaklaşıma, bu söze tepki göstermesi doğru mu? Galatasaray taraftarının yaklaşımı doğru. Sayın Başkan'ın bu tutumu anlaşılır gibi değil. O açıdan haklı da bulmuyorum. Çünkü önceki söylemleriyle çelişiyor her şeyden önce bu. İkincisi kurullar, yani Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki kurullar, ceza kurulundan tutun da tahkim kuruluna kadar Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'ndan bağımsız hareket ediyorlar mı? Onlardan bağımsız, özgür karar verebiliyorlar mı? Veremiyorlar. Yani tamamen yönetim kurulunun gölgesi altında bu kurullar. Eğer Fatih Terim'e verilen cezalar doğruysa Sayın Başkan açısından baktığımızda o zaman gerçekten Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun iyi niyetli olduğundan söz edebiliriz. Yani Sayın Başkan daha önceki uygulamalara gösterdiği tepkilerle bugün söylediği açıklama, bugün yaptığı açıklamayla birlikte daha önceki uygulamalara gösterdiği tepkilerle çelişmiş oldu. Bu açıdan bir çelişki doğuruyor. Ayrıca verilen cezalar az önce de ifade ettiğim gibi bu konuda zaten halihazırda yerleşmiş bir anlayış doğurdu. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Galatasaray'a karşı önyargılı olduğu, adil davranmadığı şeklinde Sayın Başkan hem Galatasaray aleyhine bir takım işler oluyor diyor hem de Türkiye Futbol Federasyonu aslında iyi niyetli diyor. Yani bunu anlayabilmek mümkün değil. Dolayısıyla böyle çelişkili konuşursanız başkalarına da fırsat vermiş olursunuz. Yani sizi eleştirmeleri açısından rakip takımlara da fırsat vermiş olursunuz. Böyle çelişkiye açık konuşmamak gerekir. Peki niçin böyle oluyor? Sayın Başkan bir kere çok seviyor açıklama yapmayı. Ben iyi niyetli olduğu kanaatindeyim. Ama Sayın Başkan'ın bir iktidar tutkusu var. Mülkiyeli olmasının da bunda etkisi var. Çünkü mülkiyeden yöneticiler yetişiyor ve mülkiyeliler genelde Türkiye'nin yönetim kadrolarında yer almak istiyor. Sayın Başkan'ın da böyle arzusu olabilir. Böyle bir arzusu olabilir. Çok sevdiği kulübü Galatasaray'da başkan olmuşken bu başkanlığı gereği gibi yapmak, bu başkanlığın getirdiği bütün gücü kullanmak isteyebilir. Son derece normal. Eğer başarılıysa ve kulüp gerçekten onun başkanlığında kazanıyorsa bu son derece normal. Bunda bir behis yok. Ama Sayın Başkan'ın bu iktidar tutkusu çok fazla konuşmasına, çok fazla ön plana çıkmasına ve konuştukça da hata yapmasına neden oluyor. Dünyanın en iyi hatibi olsanız bile, dünyanın en iyi hatibi bile olsanız Doğru ifadeyle. Çok konuşursanız hata yaparsınız. Ben Sayın Başkan'ın böyle bir sorun yaşadığı kanaatindeyim. Bu benim fikrim. Katılmayanlar olabilir. Dolayısıyla bugünkü yaklaşımları ve ifadeleri kabul edilebilir cinsten değildi. Üstelik futbolcular ölümüne oynamıyorlar. Doğru, futbolcular ölümüne oynamalı. Söz konusu olan takımsa, kazanmaksa, hedeflere ulaşmaksa bu konuda ellerinden gelen her şeyi yapmalı futbolcular. Ama Sayın Başkan bakıyorum futbolcularla ilgili haysiyetten bahsetti. Haysiyet ve şereflerini unutmamalı dedi. Şimdi ben Sayın Başkan'ın bu sözünü duyunca biraz irkildim. Ama halisane niyetlerle bunu söylediği kanaatindeyim. İyi tarafından bakmaya çalışıyorum olayın. Niye böyle söylüyorsun diyeceksiniz. Şunun için söylüyorum. Sayın Başkan belki futbolcuların bu sözü söylerken haysiyet ve şereflerinin uzağında kaldığını ifade etmek istemedi. Ama onurlu ve haysiyetli insanlar sahada da tam performans vermeli. Bunun için her şeyi yapmalılar. Dolayısıyla tam performans versinler. Bunu istiyoruz demek istedi. Ben iyi açıdan düşünerek halisane davrandığını ve söylediğini düşünüyorum. Aksi halde futbolcuları gerçekten inciten, onlara hakaret eden, hatta onların kişilik haklarıyla oynayan bir yaklaşım olur. Sayın Başkan'ın buna tevessül edeceği kanaatinde değil. Bunu söylemek istemedi ama ifade doğru değil. İfade yanlış anlaşılmaya müsait bir ifade, doğru kaçmadı. Ölümüne mücadele etmeli. Galatasaray formasını giyen her futbolcu sonuna kadar, takım mağlup olsa bile son saniyeye kadar elinden gelen mücadeleyi vermeli, takımdaşlık duygusuna ortak olmalı, bunu göstermeli diyebilirdi Sayın Başkan. Çok konuşunca işte belki içinizdeki iyi düşünceyi, duyguyu da doğru ifade edemiyor olabilirsiniz. Ben burada söylediklerimi tekrar tekrar arka arkaya söyler. Bu videoyu 10 dakika değil de 20 dakika, 25 dakika yaparsam elbette ki hata yaparım. Bu işin tabiatında var. O bakımdan Sayın Başkan'ın iyi niyetli söylediğini, futbolculara hakaret etme niyeti taşımadığını ama sözlerinin çok yanlış anlaşıldığını ve bunun da kötü düşüncelerle, kötü düşünen insanlar tarafından kullanılabileceği, suistimal edilebileceği kanaatindeyim. Üstelik futbol takımına moral açıdan da hiç iyi gelmeyecek başkanın bu yaklaşımı. Yani moral bozucu bir yaklaşım. Ben bir şekilde bunun düzeltilmesi gerektiği kanaatindeyim. Şimdi futbolcular mücadele etmiyor, doğru. Gerçekten kendilerine yakışır. Potansiyelleri gereği performans sahaya yansıtmıyorlar. Ki söz konusu olan Galatasaray olduğu zaman Galatasaray Avrupa Şampiyonu. Niye Avrupa Şampiyonu diyoruz? Önce UEFA Kupası'nı aldı. Ardından da Süper Kupa'da Real Madrid'i yendi ve Avrupa Şampiyonu unvanını aldı. Avrupa Şampiyonu unvanına sahip bir kulüpte futbolcular, oynayan futbolcular potansiyellerinin üzerine çıkmalılar. Bırakın potansiyellerinin üzerine çıkmayı, potansiyellerine yaklaşamadı Galatasaraylı futbolcular. İşte bu yüzden Galatasaraylı futbolcular eleştirilebilir ve Sayın Başkan belki makul ifadelerle düşüncesini dile getirseydi bu kabul edilebilir bir şeydi. Ama diğer taraftan bakıyoruz, Galatasaraylı futbolcular gereği gibi mücadele etmedi. Bence bunun da sorumlusu başta teknik heyet performansı. Çünkü bireysel performans varsa bunu da düzeltecek teknik direktör ve ekibidir.
Ayrı mesele. Ama yönetim üzerine düşeni fazlasıyla yaptı mı? Parayı ödemek, parayı zamanında ödemek bir gereklilik zaten. Yani sunulmuş bir nimet değil. Bunu yapmak zorunda. Sözleşme imzaladıktan sonra paralarını zamanında ödemek zorundasınız. Bunu çok büyük bir başarı olarak göstermemek lazım. Radamel Falcao hala dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesi ve Radamel Falcao'nun sosyal medyadaki gücü bizim 3 büyük kulübümüzün gücünden daha fazla. Takipçileri 3 büyük kulübün toplam takipçilerinden daha fazla. Galatasaray'ın mevcut yönetimi, Mustafa Cengiz başkanlığındaki yönetim bunu değerlendirmek, Galatasaray adına imaj değere, artı değere dönüştürmek, bu çerçevede kaynak oluşturmak, finansman yapmak konusunda ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Radamel Falcao tam 2 sezondur. Tam 2 sezon olmadı ama 1,5 sezonu geçti. İşte 2 sezon oluyor bu sezonun bitimiyle birlikte. Galatasaray'da elbette ki sakatlıklarla boğuştu. Ama bu arada bütün dünyaya sakatlansa bile, uzun süre oynamasa bile şu ya da bu şekilde iyi ya da kötü haber olan bir futbolcu. Böylesine büyük bir imaj değere sahip olan futbolcuya sahipken Galatasaray mevcut yönetim bu futbolcunun imaj değerinden yararlanmak, Galatasaray'ın Avrupa şampiyonu olarak elde ettiği olumlu imajdan bütün dünyada tanınıyor olmasını pekiştirmek adına ne yaptı? Radamel Falcao ile Galatasaray'ın bu başarısını örtüştüren ya da Radamel Falcao'nun tanınırlık oranıyla Galatasaray'ın daha fazla tanınmasını, itibarını pekiştirmesini sağlayacak hangi projeye imza attı? Bir tane proje yok. Sonra çıkıp futbolcuların performansından bahsetmek ve futbolculara bu sözlerle seslenmek, ki ben futbolculara çok kızıyorum. Özellikle de belli bazı futbolculara çok kızıyorum. Eleştiriyi hak ettiklerini düşünüyorum ama hiçbir insanın haysiyeti ve şerefini böyle bir bağlamda gündeme getirmem. Bunu söylemek çok doğru olmuyor. Bir çelişki olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Sayın Başkan'ı bu açıdan da anlayamıyorum. Sayın Başkan sağlığı el verirse, Allah uzun ömür versin. Çok büyük ameliyatlar geçirdi. Çok ciddi sağlık sorunlarıyla boğuşuyor hala. Umarım bunlardan kurtulur. Sayın Başkan'ın amacı başkan olarak devam etmek, seçimlere girmek. Ben net bir biçimde bunu görüyorum. Mustafa Cengiz bu koltuğu bırakmak istemiyor. Eğer başarılıysa bırakmasın tabii. Hiçbir Galatasaraylı başarılı olan başkanın bırakmasını istemez. Ama Mustafa Cengiz'de çok o tahminimden de öte bir iktidar hırsı olduğunu görüyorum. Rahatsız edici olan bence bu. Sağlığı el verirse seçimlere gidecek. Bu arada seçimlerin yapılması için elimden geleni yapıyorum. Seçim açılacak diye bir ifade kullandı. Pandemiden dolayı seçimi yapamadığına vurgu yaptı. Ama Galatasaray dernekleri, siyasi partiler gerekli izinleri alarak seçim yapıyorlar. Üstelik Galatasaray tüzüğüne göre 29 Mayıs'ta seçim yapmalı ve Galatasaray Lisesi'ndeki bahçede açık havada kontrollü bir biçimde hijyen ve pandemi kurallarına uyarak seçimi gayet güzel gerçekleştirebilir. Sayın Başkan'ın hala böyle bir gerekçeyi sunmasını anlayamıyorum ve böyle bir gerekçenin arkasına sığınmasını da anlamlı bulmuyorum.
Bir tek anlamı olabilir. Bırakmak istemiyor. Olabildiğince öteleyerek başkanlık süresini uzatmak istiyor. Enteresan bir şey. Yani ben bu yaklaşımı seçimle ilgili sözlerini de doğru bulmuyorum. İşte kayyum gelir biz gidersek onun için bırakamıyoruz. Ölünceye kadar bu işin başındayım diyor. Sayın Başkan iyice kanalize olmuş. Ben bu işi çok seviyor. Gerçekten başkan olmayı, yönetmeyi çok seviyor ve bunu buldu. Bırakmak da istemiyor. Başka hiçbir açıklaması yok. Sayın Mustafa Cengiz'in tutumunu tamamen böyle yorumluyorum ben. Oysa Galatasaray rahatlıkla seçimini de yapar. Galatasaray'da çok güçlü bir yapı var. Kayyumun atanmasını da engeller. Ve seçimi yaptıktan sonra da finansal problemleri de ivedi bir biçimde çözebilecek insanlar gelebilir. Az sonra iki tane önemli Galatasaraylı'nın ismini vereceğim. Finans konusunda uzmanlar, para konusunu çok iyi bilen profesyoneller ve akademisyen bu isimler. Buna benzer Galatasaray'da yetişmiş isimler Galatasaray'ı çok zor olan ekonomik koşullarda kısa dönemde rahatlatabilecek projeleri de ortaya koyabilirler. Nitekim çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesi Mete İkiz, Sportif AŞ'de önemli görevler aldı. UEFA mali fair play kuralları çerçevesinde yapılan görüşmelerde Galatasaray'ın UEFA ile yaptığı son mali anlaşmada orada bulundu ve çok etkin bir çalışma yürüterek başarılı bir anlaşma yaptı Galatasaray adına. Bir diğeri de Işıtan Gün, şu anda Eredivisie'de oynayan Fortuna Düsseldorf'un başkanı, düzeltiyorum, Fortuna Sittard, Hollanda kulübü, Fortuna Düsseldorf Alman kulübü, Fortuna Sittard'ın başkanı. Daha önce o da Işıtan Gün de Galatasaray AŞ'de yer aldı. Şu anda da Burak Elmas'ın listesinde. Bu iki isim, buna benzer çok isim çıkabilir Galatasaray'dan. Mali problemleri çözebilirler. Dolayısıyla Sayın Başkanım böyle kayyum gelir biz gidersek öyle olur böyle olur şeklinde gerekçeler ortaya koyarak seçimden uzaklaşmaya çalışmasını doğru bulmuyorum. Bir an önce Galatasaray bence sezon başlamadan seçimini yapmalı. Çünkü görünen o ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne de katılamayacak bu gidişte. Sonraki maçlar ne olur Göztepe deplasmanı ile birlikte bilemiyorum. Ve Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsanız eğer bütçeniz bütün bütüne değişecek. Dolayısıyla transfer politikanız değişecek. Bu transfer politikasına uygun bütçeyi ve kaynakları yaratabilecek yöneticiler, profesyoneller de iş başına gelmeli. Bu bahsettiğim isimler, yani Mete İkiz, Işıtan Gün gibi isimler sadece akademisyen değil, bu işin teorisini bilmiyorlar sadece. Pratikte de çok başarılı işler yaptılar. Yani finans ve mali konularda etkili yöneticiler. Bunların önünü açmak lazım Galatasaray'da. Böyle isimlerin önünü açmak lazım. O bakımdan Sayın Başkan'ın yaklaşımını doğru bulmuyorum. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne giderse işte Rachid Ghezzal'ın bütün haklarını Leicester City'den iyi bir pazarlıkta alabilir. Şampiyonlar Ligi'nden gelen gelirin katılım payının, doğrudan katılım payının büyük bir çoğunluğunu, %60'a varan kısmını transfer için kullanabiliyorsunuz. Yani ortada bir anda sizi rakiplerinizden 5-6 adım, hatta 10 adım öteye fırlatabilecek bir finansal kaynakla karşılaşıyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek bu kadar önemli. Elbette ki Galatasaray'ın matematiksel olarak şampiyonluk şansı da Şampiyonlar Ligi şansı da devam ediyor ama biliyorsunuz ön elemeler var. Birinci olan takım için de böyle. Ve Ortaya konulan futbola baktığımızda bu olasılığın gittikçe uzaklaştığını görüyoruz Galatasaray adına. Dolayısıyla bir an önce Sayın Başkan seçimlerle ilgili tavrından vazgeçmeli, Galatasaray seçimini yapmalı. Takımın durumuna göre de hemen sezon planlaması ve bütçe oluşturulmalı Galatasaray adına. Bu ivedi bir konu bence. Abdürrahim Albayrak yıllardır Galatasaray Başkanı olmayı istiyor, hayal ediyor. Böyle bir hayali olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilmeyenler varsa ben buradan duyuruyorum. Bu dönem içerisinde bunu gerçekleştirmek istiyor. Sayın Başkan'la görüşüp eğer Sayın Başkan sağlık nedenleri sebebiyle aday olamıyorsa, seçimlere giremiyorsa Abdürrahim Albayrak başkan adayı olarak girecek mi? Bence girecek. Abdürrahim Albayrak tez elden çalışmalara başladı ve bunu yürütüyor. Başkan adaylarından bir tanesi de Abdürrahim Albayrak ve Mustafa Cengiz de ona destek verecek. Ama tabii Sayın Başkan böyle bir yaklaşım olmasına rağmen seçim konusunda halen net bir açıklama yapmıyor. Keşke seçimlerin önü açılsa, ben ölünceye kadar burada mücadele edeceğim. Galatasaray'ı kayyuma bırakmayacağım. İşte seçimler için de elimden geleni yapıyorum ama açılmıyor diyor. Yani bunu mantıklı bulabilmek mümkün değil. Dolayısıyla ben bu söze ve yaklaşıma katılmıyorum. Ama Abdürrahim Albayrak'ın başkan adayı olacağından da eminim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Hoşça kalın.